Yalnız helal olsun Volkan. Canavarı bitirdiği gibi adamı kaldırdı, hiç loot ellemedi.
Ya adam gör adam.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sıradan, habersiz, normal bir maçımız nasıl geçiyor onu çekeceğim. Şu an takımın haberi yok. Ekran kaydına girdiğimden hiçbir şekilde sansür yapmayacağım. Hiçbir şekilde bipleme yapmayacağım. Normal bir maçımız nasıl geçiyor onu atacağım size. Win de alsak almasak da atacağım bu videoyu. Bakalım nasıl geçiyor.
Turnuva bura yalan oldu. Elendi.
Sen buraya ekibini gördün mü? Bir tanesi 1 ve 4 attı.
Gördüm. Şeyi. Tospik attı değil mi?
Bizon. Bizonlar.
Şeyde. Severni'de.
Ha, bizonlar.
Anasını sikti. Falcon'a attı bir de amına koyayım.
Yerden aldım keseri, vuramadım ben seni,
Biz yayında mıyız
Burada ne çıkacak bize amına?
vuramadım ben seni.
sahi ya?
Aman Gül Ali, canım Gül Ali.
Bir tane lava geldi. Evlere mi geçiyor?
Arka. Buraya indi.
Watch out!
Dur. Ya bitirme be abi.
Eyvallah aldım.
Yumurtlayacaktım bunu.
Müstahhatine bitirme de otur izle.
Onlardan bir tane de eve geçti.
Hayatta sıkmam.
Öldüm galiba. Evet.
Adam nereden sıkıyor adam?
Canavara niye düşüyorsun?
<laughs>
Sadece yırtıcı mı vuruyor, adam yok mu?
Yok be, canavar düşürdü.
Yırtıcı be. Amına koyayım onu ben. Te bu küçük olan çok vuruyor amına koyayım.
Thank you.
Yalnız helal olsun Volkan. Canavarı bitirdiği gibi adamı kaldırdı, hiç loot ellemedi.
Ya adam gör adam.
Testislerine beton yetmez mi senin?
Yürü Müstattir, arkandayım. Support'undayım kanka. Önüne çıkacağım şimdi.
Yürüyor burada. Ulan sen bu avuku ne zaman aldın ya? Çok güzel avuk amına koyayım. Aldım onu.
Ben bu kıyafetle aldım ya.
O. Ha doğru kıyafetler.
Dayı markette.
Ben Müslü'ye doğru oynuyorum.
Hangi market amına koyayım?
Şey benzinlikte.
Arkandayım.
Orhan sen teksin orada.
Bu taraftan çıktı bir amına koyayım ya.
Burada adam olduğuna emin misin?
Eminim.
Evet evet. Atış vardı kanka. Zaten arkandayım kanka. Sağ evler temiz.
Gerçek olduğuna yemin edemem ama adam vardı.
Evet.
Ama gerçek olduğuna bile yemin edebilirim neredeyse yani.
Bu bir tane piç şeye gitti. Nova'ya gitti bir piç.
Bak burada birini vurmuş.
Evet.
Lan ne kol aldık ne bir şey aldık ya.
Nereye gitmiş buradan amına koyayım?
Kanka sağda bir tık ayak sesi mi aldım sanki ben? Yo buraları tutmamış. 8x 8x var burada.
8 nerede?
8 mi? <laughs>
Aldım. Al lazım mı?
Bir,
Al. Attım.
bende de var 8 fazla.
Lazım mı diye soruyorum.
Bak var.
Bir tane 8 bende var fazla.
Da bu nereye gitti bu amına koyayım çocuğu ya?
Alırsak alırız kanka.
Attım 8'i.
Atsana 8. Bende var.
Gelin gelin Nova'ya gidelim. Nova'da adam var abi.
I got supplies.
Kanka.
Buggy geçti Nova.
Ne içeceğiz burada? Kayak yok, bir şey yok.
Kaykay maykay hiçbir şey yok ki.
Araba bulursun, dur araba buluruz.
Araba iki kişilik var bende. Ben bir kişi
Ya.
Yok.
alırım yanıma.
Ben de motor buldum. Motorla alırım ben de.
Kanka al beni, al beni. Beni al, beni al. Beni almadın, beni almadın. Amına kodum çocuğu.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni
<laughs>
Bir tane de Laz gene şey yapıyor ya. Benim, benim, benim. Pat diye patlatıyorlar onu amına.
Tarih oldu artık. Arkadaşlar arabasını patladı.
Ne güzel geldi.
Benzinlik dediğiniz neresi be? Köprü mü?
Gel gel gel. Nova'ya Nova'ya.
Nova, Nova, Nova. Nova'ya gitmişler.
Nova'ya gittiler Nova'ya.
O kaldırmaya gitti büyük ihtimal.
Motor da çok güzel lan.
Burada vurduklarımız. Motor çok iyi.
%100.
Nova'dan kaldırdı onu. Köprüyü tutuyor olabilirler ha.
Kaçta gidiyor sizin motor şu an?
150.
150.
148'e çıkıyor duruyor.
Bizde 150. 149'da kaldık.
En soldan mı gideceğim?
Ses verme, bırakın arabaları orada.
Ses vermiyor ya. Araba ben buradayım diye ağlıyor amına.
Önümde. Biri bu tarafta.
Watch out.
Bir dakika müsaade, sakin kal biraz.
Biri daha önümde.
Tamam da ya.
Açık.
Başka var mı?
Diğeri buradan geliyor.
Marked a location.
Arkada. Çektim onu da.
Bitti. Bitti bu kadar. İlan markete geldi.
Ne kaçtı lavuk ha. Yumruk olmasa yetişemezdim.
Tekrar 8x arayışın yoksa. Keskin ara.
Var 8x marketin yanındaki dedi. Loot'ta.
Keskin yok. Keskin olmayınca ama 29 para var. Bir para atarsanız bir 6 paraya M24 çekerim.
Ben parayı bana ver, ben sana Muhsin vereyim.
Olur.
<laughs>
Olur. Olur. O da olur. O da olur.
Kabul mü?
Çok saçma bir anlaşma.
Kabul.
<laughs> Hayatta kabul etmezdim amına koyayım.
8x'i de alırım. Kabul. Aa, olsun kanka.
<laughs> Muhsin'e 10 para vermem amına koyayım.
Ustalarımızın üstünde. Marketin oradaki 8x nerede ya? Eğleniyorsunuz mu benimle?
Yanda loot'ta. Yan tarafta. Çık bu kapıdan. Sağa dön.
Yok. Ha şunda. Yok.
Nasıl yok amına koyayım? Orhan almıştır o zaman.
Abi adamı loot'tan aldım. Oğlum.
<laughs> Tamam.
Hop şundan.
<laughs> Ben de onu diyorum.
Ha.
Anan. Öleceğim amına koyayım şimdi hapşırırken. Ay.
Botun sesini aldım yemin ediyorum. Ufuk da ona geliyormuş.
Gel gel fişek var, gidelim atalım.
Hani?
Hadi. Parayı ver.
8x'i de alacağım ama. 8x'im de yok.
8x'i verirsen ben ne yapacağım?
Kim bana bir 8x verecekti?
Gel ben buraya 15 para atıyorum.
Ha 15 parayı alırsan olur senin için.
8x ben sana tarif ettim de Orhan almış herhalde.
Kanka 20.
Oğlum ben loot'tan aldım adı, vurdum adamı.
Tamam ben de loot'u tarif ediyorum amına koyayım.
Ha.
Senin vurduğun adamın loot'u tarif.
Kanka vereceğiniz mi bana 8x? Ben yoksa dürbünsüz mü oynayayım?
Al.
Valla
I got
Para
bende keskin var abi.
supplies.
attım buraya para.
23 para attım. 8x'i kurtarmıyor ki lan.
Vallahi o kadar 15 verdi.
Daha ben atarım sana 20 paraya gel. Neredesin amına koyayım?
Üstünü ben verdim sana. 7
Tamam
7 para.
para lazım adama.
Gel kanka.
20 atarım ben sana gel.
Gel kankam adam adam.
Geliyor.
Gel markete, marketteyim.
Ben de şu arabayı çıkarıyorum şuradan.
Puh kara köpek seni.
Markete çekiyorum.
Hatırlıyor musun pompalıyı vurduğumda? Puh kara köpek.
Ha amına koyayım.
Amına koyayım.
Orhan bana hiç yaklaşmıyor ha bak. Arabayı aldı. Da.
Kaç para var abi? Yalan yanına geldim ben sana.
Bende 23 para var.
Gel gel dursana, nereye gidiyorsun? Adam gel.
Bana niye geldi? Bana niye geldi?
Oğlum yanına gel.
Para nerede lan? Para nerede?
Bana niye geldin bana?
Attım ya parayı Volkan abi.
Marked a location.
Ulan oğlum ben adamları karıştırdım. Marketin oluyor.
I got supplies.
Kafanız mı güzel senin? Marketteyim benden neye kaçıyorsun diyor, para lazım diyor.
<laughs>
Para yok.
Abi sen akşamdan beri aynı o.
La para Allah'ım.
Ne bileyim yaşamanın tadı bu mu?
Allah sizi kahretsin.
Para yok diyor, parayı gene attım oraya.
Tamam tamam.
Ne oldu?
Hallettim. Ulan ya. Ben isimleri karıştırdım kanka. Kafam döndü. Acıktım ya ben kanka ondan ya.
Yemin ederim sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Ya kanka ben neredeyse
Adama diyorum yanına geldim diyor. Aa benden uzaklaşma olan diyor kaçıyorsun diyor. Ama yanına geldim.
kanka ben 40 gündür toplasam 10 gün yemek yemişimdir. Yemek yemeden geziyorum 2 günde 3 gün. Ama artık beslenmeme dikkat etmem lazım ya. Kaslar maslar hep vücut falan eğilmeye başladı iyice.
Kastı sanki bir tık ya.
Evet. Oh.
Çok kasız. Adam çıkıyor.
Adam çıkıyor. Kanka ya. Görmeden vurdum vallahi.
Bir kişiye bu kadar kasmaması lazım ama.
AVM var, sık aldım neredeyse.
Şu aptal aptal hareketleri yine yapmasa olmaz.
<laughs> Allah abi.
<laughs> 8 attım.
Çok kastı ey.
M24 attım, 8 attım.
Araba gelecek bir yerden.
Araba. İz çıktı iz.
Ne yaptı o?
Arkamızda arkamızda. Rozo'ya gidiyor. Drop'a gidiyor.
Evet.
İnen drop'a gidiyor.
Araba yan yana geçtik ama. Hazır mısınız?
Hazırız.
Şimdi.
Herkes kaos amına koyayım.
Küfür etme, geri zekalı mısın? Oğlum sen salak mısın?
Rahat.
Hepsi kaos.
Şekilsiniz ya. Aman ha.
Bu yayıncı mayıncı olmasın burada bir tanesi. Araba kaykay içeri.
Bu nereden çıktı?
Baydım onu.
Sahibi.
Bir tane daha geldi.
Sağımızda burada kulübenin arkasında.
Ben sisliyorum.
Lan.
Vay şerefsiz, arabanın içinde vurdu beni. Adam gördüm.
2 yok.
Tam solumuzda.
Nasıl ve 2 yazdı ya bunu.
Arabaymış.
Adamı gördüm dedim ben de içeri çöktüm.
3 oldu.
Buradalar şeydeler. Benzinlikteler. Şeye giden.
Yürü benzine.
Nerede benzinlikte?
Önümüzde Roza.
Bu taraftalar.
Yasnaya mı?
Ha köprüdeki benzinlik desene.
Baydım onu.
Hı.
Aha.
Ya flash ya.
Önümüzde
Dön dön bir daha dön. Bir daha dön aynı yere. Ağaçta adam.
Saçma sapan oldu ya.
arkamızdan da araba geçti ha.
Burada ya öldü.
Ne abi?
Buradaki evlere doğru da araba gitti.
Marked an open door.
Köprü altına aldım ben iki kişi.
Vallahi bu önümüzde gitti Yasnaya'ya doğru.
Aa gördüm. Sağda bak önümde.
Mavi Toros.
Yasnaya doğru gelmiş, kafa atmış buraya bir araç.
Mavi Toros mu?
Burada Buradalar buradalar.
Arabanın içinde yatıyor.
Önümdeler. Lan lan lan. Allah seni kahretmesin. Geri zekalı. <laughs> Ödümü kopardı.
Arabanın içinde yatıyordu, gördün mü?
Ben görmedim. Direkt eve bakıyordum.
DBS attı bana şuradan. Burada.
Watch out!
Tesla'sı var lan.
Ben yine eve direkt kafa... Ben yine müsaadenle eve direkt kafa atmayayım diye burada durayım dedim. <laughs> Arabanın içinde yatıp pezevenk.
Kanka Tesla'sı var. Gene Tesla sürelim lan. Aga be, alamadık zamanında.
Aynen. Ama Ufuk Sınar'da inik değildir şimdi o Toros.
Tesla mı ben? Ben de Mavi Toros. Mavi Toros diyorum ya ben. <laughs>
Parasından gezdim, siz beni civata sattınız herhalde.
<laughs> Tesla ile gezelim azıcık.
Tesla Tesla.
Sessiz sessiz.
Diyor ya şekilsiz bir araba gidiyor diyor ya amına.
<laughs>
Şekilsiz değil ve Mavi Toros gidiyor dedim.
Kanka bak Tesla'nın gözleri yaşlı.
Dedin ya az önce şekilsiz bir araba. Ufuk abi nasıl sessiz değil mi?
Hiç ses yok şu an.
Orhan gel. Tesla'da gezdirelim.
Dur karda geleceğim.
Ufuk abi Toros'la gezdiriyorum.
En sonunda şimdi indireceğim.
Sana güzellik yapacağım <laughs> Tesla'yla. Üf, ne bak be.
Benim 8x niye böyle titriyor? Baksanıza ya.
Mavi Toros Tesla ne renk bu?
Allah Allah.
Gri şey.
Şeffaf.
Watch out!
Metali.
Gri bir de pembesi değil.
Ha, gri. Son seviye.
Ama bunun pembesi güzel kanka.
Bilmiyorum.
O pembe Tesla.
Bence de. Dur.
Aha.
Aha.
Top sağdan.
Ağaçlar.
Evde. Dön dön dön. Dön, durma. Bu kadar. Sonunda becerdin şu araba kullanmasını.
<laughs> İnseydim de vuracaktık. Boşu boşuna döndürdüm bizi amına koyayım bir kişiye.
Grozası var.
Ben 2 idi 2. Ben en
Şoför döner abi şoför.
Al Groza'sı var. İsteyen varsa alsın.
Ben burada dönmezdim vallahi, inerdim bu amına koydum çocuğunu vurmaya.
Çocuk, insanlar, kadınlar, hanımlar sever.
Ortamlara giremedik.
Nasıl kelimeler kullanıyor bu oğlum ya?
Bir kişi kaldı gitti ki. Kaç var şimdi? 4.
4'e 4. Abi adamlar çok iyiydi ya diyor.
Groza vardı, almadım lan.
Tümünden çocuk.
Almadım lan Groza'yı.
Ben amına koyayım önüm bile. Aha.
Aa sağdan sıktılar sağdan.
Oralardan bir yerden sıktılar ha.
Oralarda mevsimi yazma.
Değil mi? Buralardan sıktılar sanki.
Aynen. Evet burada bir yerde.
Yavaşlama yavaşlama şimdi. Al aşağıda işte. Önümüzde solda arkamda.
Döndün ağacı. Dönsene arka doğru.
Eğim kalacağınız bak. Ateş edemeyeceğiniz.
Bir şey olmaz.
Uyuyor sen dön.
Arkadan araba geliyor.
Bilsenize.
Ya dur şurada.
Üstümüzde araba var.
Ya vuralım şunları gitsin ya. Sür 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 tamam.
Yok araba oğlum.
Gördüm.
Önümde durdu. Önümde durdu.
Gördüm ilerideler.
Dur abi.
Gördün oraya.
Oyna oyna.
Nerede?
Yere yat.
Gel hadi birthday. İçine bak.
Bu muymuş ben bakayım?
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Abi mavi Toros'ta gezdiriyorsun bizi ya.
Hiç AVM attıramıyorsun amına koyayım. Düz gitsin AVM atacağız.
Fakiriz biz be abi.
Son bir. Ben de M24 atacağım.
Hadi buna, hadi buna M24.
Ben M24 deneyeceğim. Hadi.
Ben de yumruk atacağım amına koyayım yanında durup.
Düz gitmiyor ki amına koyayım.
Dua edin de gidene kadar vurun.
Bir sağ yapıyor bir sol yapıyor. Tutturamıyoruz ki.
Ben bir kişi olduğunu bilmiyordum ki.
Böyle.
Aha, sağda.
Watch out!
Nerede? Orada mı? Atın bakayım. Hadi. Hadi. Hadi.
Yeah.
Vurdum. Vallahi ezecektim amına
Son saniye vurdum vallahi.
koyayım.
Ben yemek yemeye çıkıyorum kanka. Şey yaparsınız.
Tamam, müsaittin kalsın o zaman.
Gelsin.
Bak bunda kill vardı işte, bunu yayına çekmen lazımdı. 15, 21, 24 kill.
Bu arada Ufuk, ben ekran kaydındaydım. Girişi sizden habersiz kayıt aldığımı söyleyerek aldım.
Yapma ya.
Ya <laughs> aldım kanka.
Yapma ya. Cem şu dayı mısın sen amına koyayım?
Bütün doğal hallerimizi çektim kanka.
Hadi gel. Volkan abi attık takımdan gel.
Tamam hadi ben yemek yiyip geliyorum. Çıkan olursa yazarsınız bana.
Volkan abi.
Tamam.
Heh.
Bir oyun atalım. Sen bir oyun atana kadar ye. Ben çıkacağım çünkü. Takım eksilmesin diye
Tamam kanka, tamam.
Sen çok
Tamam tamam.
bekliyorum şu an.
fena şifayı kapmışsın yanında.
Tamam.
Çok fena.
Kankalar bak bunu YouTube'a atacağım, haberiniz olsun. İzleriz hep beraber nasıl geçtiğini. Güzel oldu çünkü.
Tamam.
Ama bunun
Hadi.
Tamam hadi.
Hadi Halil geldi hadi.
haklarından birazcık bize vermen lazım yani.
Tamam hadi. <laughs> Hadi görüşürüz, öpüyorum sizi. Kankalar bu tarz videolar için devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizim böyle her zamanki muhabbetlerimiz var. TikTok'tan gelip de yayında da izleyebilirsiniz. Yayınlarda 100K popülerlik olduğu zaman, yani 100K beğeni olduğu zaman bir tane Royal Pass Plus veriyoruz. Ya da isteyene de UC'sini de verebiliyoruz. Değişik değişik ödüllerimiz oluyor. Yayında kafamıza ne eserse o ödülü veriyoruz. Ama her canlı yayınımız ödüllü oluyor. Bilginiz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.